Merhaba kıymetli hocalarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde e-okulda ders öğretmenini seçmek olacaktır. Derse başlamadan önce sizden ricam lütfen kanalıma abone olunuz, desteklerinizi bekliyorum. Evet, öyleyse başlayalım kıymetli hocalarım. Buradan e-okula MEBİS üzerine giriş yaptıktan sonra ilkokul, ortaokul kurum işlemleri var. Onu tıklıyoruz. Sol alt sekmede ders işlemleri var. Onu tıklıyoruz. Bunun altında ders öğretmenleri var. Onu tıklıyoruz. Gelen bu sayfada kıymetli hocalarım şubeleri seçeceğiz. Şimdi bütün okulun şubeleri burada mevcut. beş A dedim, listele dedim. Evet, gelen bu sayfada kıymetli hocalarım dersi seçiyorum. Bu Türkçe dersine giren öğretmeni seçiyorum. Seçtikten sonra kaydet diyorum. Bu şekil bütün dersleri seçip, öğretmeni seçip kaydetme işlemini yaptıktan sonra işlemlerimiz bitiyor. Kıymetli hocalarım, bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.